Merhabalar, ben Emre, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sınırsız Q atan Ezreal'ı göstermeye çalışacağım. Şimdi karşıma da Yone var. Oyun başında biraz pasif oynamaya çalışacağım çünkü çok fazla basarım olmayacak. Ama uzaktan dürtmeye çalışırım çünkü Yone'ye karşı menzilliyim. Herhangi bir ADC şampiyon top ya da midde oynadığınız zaman dürtme özelliğiniz çok yüksek oluyor. Yani rakibi çok darlayıp kanser edebiliyorsunuz da gank falan yerseniz otomatik ölüyorsunuz. O yüzden çok fazla açılmamaya çalışın. Yani kendinizi kaptırmayın. Ben genelde bu bölgede oynamaya çalışacağım. Karşı jungle'ı bir yerde görürsem tabi açılıp birazcık öne dürtmeye çalışırım. Böyle uzaktan Q'mla dürteyim. Büyük ihtimalle büyük önü almak isteyecek. Yani kimse kaçırmak istemez. Geriye çıkalım. Şimdi E yeteneğimi güzel kullanırsam belki Yone'yi kesebilirim. Tutuşturunu da atmıştı bana. Geriye çıkmasan çok iyi olacaktı ya. W attıktan sonra Q atıp tutuştur atıp kesmeye çalışacaktım. Hadi yaklaş be. Öldü mü? 90 canı kaldı. 50 canı kaldı. Çok fazla vuramadım. Q atsam ölür ama. Tabii çok fazla minyon var. Nasıl atacaksam. W'den kalkan da kazanabiliyor. Hadi yaklaş. Şuradan çıkayım. Bence güzel oldu ya. Az önce attığım flash birazcık gereksiz gibi olmuş olabilirdi. Yani Q'dan hasar aldığım zaman ne olacağı belli olmazdı. Gereksiz ölmek istemedim. Umarım base'imi bozmazsın. Tamamdır, çok iyi oldu. Oyunun başında sınırsız Q atan Ezreal oynayacağım demiştim. İlk olarak Tanrıçı aldım. İkinci olarak da Pırıltı aldım. İlk bitireceğim eşya can biçen olacak. Mana sonra yaşamayacağız. Yetenek kullandıktan sonraki saldırım çok fazla vuracak. Q attığım zaman da Q'mun hasarı da artıyor. Şöyle bakın da alabilirim. W nasıl kaçırdım ben ya? Güzel hasar çıkardım ama. Korkudan hemen geriye çıktım. Şimdi yine kule altında benim bunu dürtmem lazım. Yaklaşmasını bekliyorum. 6 level oldu. Şu an biraz tehlikeli. Tutuşturu var. Q'sunu yersem sıkıntı olabilir. Kötü attı. Bunu almak için de gelir. Şuradan bir dürteyim. Alttan da bana şimdi kan geldi. Bence keserim ben bunları. Bana ulti basar mısın? Geri git bakayım. Öldü mü? Şu an bunu da keserim de. Yeteneğim 12 saniye var. Yani bir anda üzerime atlarsa sıkıntı olur. Çünkü tutuşturu var. Aradaki mesafeyi koruyorum. Q'sunu stackledi, bana atlayacak. Hadi Skarner, keseriz bence. Aldık aldık. Geri dönecek ki.
Ben keseyim mi diyecektim. Sağlık olsun diyelim. İttirelim hemen şurayı bir. Buraya büyük bir dalgasını kaçırmış oldu. Ben 7 levelim. 6 levelde. Hatta ben birazdan 8 olacağım. Aradaki level farkı iyice açılacak. Level farkı fazla olunca hasarım da artacak ve daha dayanıklı olacağım. Bunları aldıktan sonra zorlamadan gideyim. Çünkü Kayn bana gelebilir. Hemen geri geldim de bu sefer de karşıma Darius var. Galiba bunlar lane değişmişler. Darius 3-1. Bir de çek kalkma çizmesi var. Yani benden hasar almayabilir. Çok fazla dibine girmek istemiyorum. Bu kadar vuracağım. Gelsene. Çekmesi kötü oldu. Flash atmak zorundayım. 5K yaparsa benim açımdan sıkıntı olur. Benim bunu bir şekilde kesmem lazım ya. Öldü. Çok rahat aldım. Flash'ı da gitti. Çok iyi hasar çıkarıyormuşum ya. Bu kadar vuracağımı beklemiyordum. Darius bir tık bozuk şampiyon olduğu için ben ne kadar böyle hasar çıkarsam ama çok fazla dibine girmek istemiyorum. Çünkü gerçek hasar vurabiliyor. Ne yapacağı belli olmaz. O yüzden biraz tedbirli oynayacağım. Beden bir tane yük alayım. Altınımı aldıktan sonra base'e gidip cam biçeni bitireceğim. Artık gidebiliriz. Şuraya da wardlayayım. Şimdi cam biçeni aldım. Bir de yanında da yanı çizmeleri aldım. Bir dakika, Darius'un canı az galiba. Ult attım, bakalım ölecek mi? Nerede bu? Sen şaka yapıyorsun ya. 10 canı falan kaldı galiba. Kessem güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Buradaki minyonları kaçırmasını sağlayacağım. Bir kuleyi de açacağım. Böyle boş yere bir Q atayım ki cam biçenin pasifinden faydalanayım. Güzel, 400 altınımı da aldım. Normalde her kill aldığımız zaman bize 300 altın geliyor. Yani kill alamıyorsanız üzülmeyin. Böyle kuleyi de açabilirsiniz. Yapma bir dakika ya, ben base'e gidiyordum ama. Bunun flash'ı var gibi. Eyvah, Kayn da geliyor. Ben kesin öldüm ki. Aim olsa bile ölürdüm ya, kaçamazdım. Videolarda böyle arada ölmem de güzel olabiliyor. Karşı takım da kasılıyor. Yani maç uzun süre çekişmeli oluyor. Skarner kesmemiz gerekiyor bunu. Ama arkası varmış. Oha, kaç kişi var burada? Çıkmak zorundayım. Normalde her türlü Jinx'i keserdim. Kayn'ı hiç vuramıyorum. Ne yapacağız bunlara? Görüş falan da yok.
Benim uzmanlık alanım.
Direkt Q sallasam mı ki? Burada da kimse yok. Soraka da varmış. Ben yeni fark ettim ya. Büyük ihtimal ultisi var bunun. Ben şu anda dalmak istemiyorum. Skarner buraya getirme o adamı.
Öldü. Aldık mı? Umarım Jinx'in W'suna gitmem. Tamamdır, gitmedim. Ultim var. Attım ultiye. Kim öldü? Nasıl ölmezsin ya? Çok şanslı. Kırmızıya da gitmedi bir de. Ben gittim. Böyle bir şey olamaz. Ölmemi çok dert etmeyelim. Draktharr'ı bitirdim. Normalde seri de alacaktım da ihtişamlı eşya almayı unutmuşum ben. Şimdi yetenek hızım 70 oldu. 3. olarak seri de alacağım. 4. olarak da Tanrıçayı tamamlayıp mana veren yaparız. Sonra eşya olarak da Vahşidir alacağım. Yani yetenek hızım 120 falan geçebilir. Sürekli Q atacağım. Tekim de büyük ihtimal yarı can falan alacak. Attım ultiye. Bir hasar çıkardım. Normalde Soraka'yı kesmek lazım da. Kaçacak gibi. Çok hızlı ya. Nasıl kestim ben onu? Çok fazla vurdum. Öldüm galiba şu anda. Nasıl yardımcı olacağım? Attım ultiye. Öldü mü? Çok iyi. Ben öldüm burada. Buna bir şey yapamam ki. Oyunda en baştan iken demiştim galiba, yakalandığımız zaman çok rahat ölebiliriz diye. Bu Kayn'da Darius'un benim dibime girmemesi gerekiyor da ben ne yaptım ya? Aldım. O adam her türlü gitti bence. Yeteneğim gelecek ki ben aldım onu. Geliyorum. Tepede bir yerde de Soraka vardı. Soraka burada olabilir mi? Rastgele attım. Bunu da aldım. Çok iyi oldu bence. Hemen bir kırmızı da alayım. Bence sonra bir barona gidelim. Bedava baron var diyeceğim de kan yaşıyor. Bedava baron yokmuş. Skarner'ımız base'e gidiyor, alamayacağız yani. En mantıklısı top lane'i ittirmek için minyonlar da gelecek. Bakayım seride bitmiş mi, bitmemiş. 300 altın lazım. Yani Kayn'ı kesmem gerekiyor. Kesebilecek miyiz acaba? Geliyorum. Ultisi de gitti. Bir de çok rahat almamız gerekiyor bence ya. Nerede bu?
Tamam, bende kaldı. Oyunda yöne mi vardı? Flash atmak zorunda kaldım. Boşuna mı attım ben flash'ı? Sana can basacak sanmıştım. Az önce ölmemde çok da bir sıkıntı olmadı. Ama flash'ımın gitmesi birazcık üzdü. Base'ten gelirken de seri de aldım. Bu kaynayı hemen bir keselim mi? Bence bunları da alabiliriz. Jinx ne kadar fazla vuruyor öyle. Ölme ihtimalim var. Ya da ölmeyiz.
Bu acıyı beraber taşıyalım.
Bunu aldım galiba. Ulti atarsam ölür. Attım ultiyi. Kaçayım bir de. Nasıl alamadım? Ölmesi gerekiyordu bence. Hadi zorlamadan gideyim. Tanrıçayı tamamlayıp mana veren aldım. Mana veren de stacklendi için, yani yükler biriktiği için Muramana'ya dönüştü. Şu an ilave saldırı gücü veriyor. Yeteneklerim çok daha fazla vuruyor. Öldüm. Ya bu yapılmaz ki ya. Yazık oldu Darius'a. Dalmıyoruz mu? Bizimkiler bir anda kovalayacak sandım da o yüzden attım ultiyi. Skarner West tarafındaymış. Sıkıntı yok ama ultim çabuk geliyor. Bunu da aldık bence. Bana yaklaşmasın. Ben alacağım bunu. Sürekli Q'm geliyor. Ölme ihtimalim de var ama. Ulti yeseydim patlamıştım. Sena can basabilir misin bana? Beyne bastı da. Senin nasıl can bastığını da bilmiyorum. Bir dakika. Hızlandı o. Yaklaşmak istemiyorum ya. Attım ultiyi. Soraka'yı alabildim mi? Acaba keser miyim? Yaptığım çok riskli. Oyun başında böyle bir sahne vardı. Şu anda büyük ihtimalle alamayacağım. Bu sefer güzel kestim ya. Tabii şansım da vardı. W'ye yeseydim gitmiştim. Şimdi Kayn yine bana gelebilir. Şuradaki mavi alayım, zorlamayayım. Umarım buraya şimdi bir anda Kayn gelmez. Ne olacağı da belli olmaz yani. Ölmeyeyim. Ya bu şaka mı ya? Bir anda maçı verdik. Nasıl oldu şu anda hiç bilmiyorum. Çok garip gerçekten ya. Ben bunu kessem ne olacak ki? Bitti. Oyunu kaybetsek bir 51k hasar vurmuşum. Bu itemlerle birlikte Ezreal'ın ne kadar güçlü olduğunu elimden gelince göstermeye çalıştım. Son olarak da eğer ki video hoşunuza gittiyse bana da destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down?